Bu videomuzda Bosch P F S üç bin iki yani Profesyonel üç bin iki boya makinesinin kutu açılımını ve tanıtımını yapacağız. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Evet, boya makinemiz bu şekilde. Şöyle gösterelim. P F S üç bin iki modeli altı yüz elli watt. Şöyle biraz daha göstereyim. altı yüz elli watt. Orta sınıf model. üç ayrı modeli bulunuyor. Easy, Universal Expert yani uzman modeli, normal ve en düşük modeli kullanıcılar için. Kutumuzu böyle inceleyelim. Şöyle kutumuzun gösteriyoruz. Yan tarafını yakınlaştırıyorum. Bu arka tarafı şöyle göstereyim. Şimdi kutumuzun açılımını yapalım. Şöyle. Şöyle. İlk önce taşıma kemeri çıkıyor bir tane. Bosch markasının. Şöyle koyuyoruz. Bir adet hortumumuz. Yaklaşık bir buçuk metre falan var bu hortumun boyu. Şöyle bunları koyayım. Bir adet tabancamız. Altında bir adet boya haznemiz. Üstten açılıyor, gördüğünüz bir kilitlemesi var burada. Buradan hortum geçişleri sağlanıyor. Bu da uç tarafından boyanın püskürtme seviyesini ayarlıyoruz. İnce, kalın. Şöyle iki adet, üç adet göründüğü gibi filtrelerimiz, boyayı süzmek için böyle süzgecimiz bulunuyor. Boya doldurmadan önce süzgeç. Şöyle göstereyim. Bir adet lastiğimiz bulunuyor. iki adet, pardon, iki adet filtremiz bulunuyor. Ve makinemiz çıkıyor. Şöyle makinemizi yakından inceleyelim. Makinemizde üç ayar bulunuyor. Kapalı modu. İkinci mod ise çit, tahta, mobilya, dışarı modu, dış işler için. Ve üçüncü modumuz ise ev, duvar, tavan, dış cephe boyamak için. Arka tarafta Şöyle filtremiz bulunuyor. Bir saniye. Hava filtremiz bu şekilde açılıyor. Burada tırnağı var. Şöyle göstereyim. Buradan bastırdığınız zaman hafifçe açılıyor. Şöyle göründüğü gibi. Burayı arada bir temizlemeniz gerekiyor. Şöyle hava filtresi var. Şu arka kısımda ise bir tane başlık bulunuyor. Şuradan çıkartıyoruz başlığımızı. Gördüğünüz ince işler yapmak için, ince boya atmak için. Şöyle yerine takılıyor. Oturuyor böyle yerine. İşiniz bittikten sonra, bunu temizledikten sonra şöyle filtremizi içine yerleştiriyoruz. Ve kapağımızı bu şekilde gelecek şekilde bir saniye ters oldu. Şöyle kapatıyoruz. Tırnaklar yuvaya oturacak şekilde şöyle takıyoruz. Bu şekilde takıyoruz. Şu kadar şöyle bir fişimiz var. Toplamda bir buçuk metre falan uzunluğunda fişimiz var. Kutumuzun içinden bir adet kullanma kılavuzu çıkıyor. Şöyle göstereyim. Türkçe var mı? Ha, var. Türkçe şurada en altta gördüğünüz gibi. Şöyle. Kaçıncı sayfada bakalım. Türkçe yüz yirminci sayfada Türkçe var. Burada işte güvenlik uyarıları falan var. Hatalar ve çözümleri var şurada. Bir saniye açalım. Sorunların giderilmesi. Ve içerisinden bir tane tanıtım kartı çıkıyor. Biz bunları şimdi kenara koyalım. Ve makinemizin kurulumuna başlayalım. Öncelikle tabancamızdan başlıyoruz. Tabancamızın şu ucu buradan açılıyor. Arkada gösterdiğim ucu buraya takıyoruz. Yeni başlayacağımız için. Bunu da buraya yerleştiriyoruz böyle. Kolay çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Yerleştirdikten sonra diğer başlığımızı takıyoruz. Ve başlığımızı takıyoruz.
Görüyorsun. Burada modlar var. Şurada görünüyor mu? Şurada gördüğünüz modlar var. Düz bir şekilde gelsin mi, püskürtme şeklinde gelsin mi diye. Bunu buradan ayarlıyorsunuz. Ayarlayarak boyayı yapıyoruz. Şurada altta filtremiz var. Boya yapmadan önce mutlaka bunu buraya yerleştiriyoruz filtremizi. İçinden çıkan filtrelerden bir tane. Boyayı dolduruyoruz buna, haznemize. Ve sonra burada modlarımız var. Ee, hız modlarımız. Şöyle göstereyim. Yakınlaş. İşte burada modlarımız var. beşe kadar modlarımız var. dört, üç, iki, bir. Bunu yaptıktan sonra, boya bulduktan sonra hortumumuzu bağlıyoruz. Şu şekilde hortumumuz. Hortumumuzun şöyle bir klipsi var. Şöyle geçiyor. Bağlantımızı yaptıktan sonra makinemizin kendisine bağlantımızı yapıyoruz. Bu şekilde. Buraya tırnakları var zaten. Direkt oturuyor. Biraz sıkıyoruz. Sonra makinemizi sırtımıza taşıyacaksak eğer ya da elle taşımak istemiyorsak şuradan bağlantılarını yapıyoruz. Şöyle klipsleri geçirelim. Çok basit zaten geçiyor. Şöyle klipslerini geçiriyoruz. Bu şekilde. Bunu bel seviyenize göre ayarlayabiliyorsunuz. Böyle takılıyor şu yandan. Daha sonra makinemizi hangi şekilde kullanmak isterseniz burada modları yazıyor. Şöyle göstereyim. Masa ve dış cephe için, çit boyalamak için ya da ev için boyamak için. Burada modlara bir ile üç seviyesi, üç ile beş seviyesi. Buna göre önde gösterdiğim mod var. Burada da mod var. Şu paint modu. Şu ucundaki mod. Buradaki modu ayarlıyorsunuz. Ona göre püskürtme yapıyor. Şimdi biz suyla bir deneme yapacağız. Boya kullanmayacağız. Haznemizi suyu dolduralım yarıya kadar. Şu haznemize. Unutmayın, eğer boya yapacaksanız boya koyacaksınız.
Boya yapmadan önce, boya doldurmadan önce mutlaka o filtreyi takıp öyle doldurun. Yoksa boyanız katılaşır. Sıvı halde gelmez. Pötürleme yapar. Deneme amacıyla boya yerine biraz su doldurdum. Şimdi test edeceğiz. Alta geçiriyoruz. Kilitli bir şekilde. Daha sonra elektrikli elektriğe bağlayacağız. Elektriğe bağladım. Deneme için bir tahta kullanacağım. Onun üzerine testimizi yapacağız. Son olarak şöyle makinemizin ayarını sola getiriyoruz. Şöyle modumuzu ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi boyama yapıyor. Bunu beş numara, bir numaraya alıyoruz. Pardon. Şöyle şimdi de sonra diğer moda alıyoruz. Şu moda. Gördüğünüz gibi boyamamızı gerçekleştiriyor. Bu şekilde makineyi kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı.